Kuzey, bak Elif seni böyle görse çok üzülürdü. Babanla nasıl vedalaştıysan Elif'le de öyle vedalaşmalısın. Ona söz vermişsin. Mutlu olacağım demişsin. Elif de mutluluk uzak denizlerde demiş sana. Ağla aslan. Ağla, akıt zehrini. Onunla aşkınıza yakışır şekilde vedalaşman lazım. Yoksa ne sen ne de Elif huzur bulamazsınız.
Bu ne?
Ya aç kendin bak. Aç.
Kuzey. Kuzey. Bu çok güzel.
Evet, gel bakalım Kuzey. Harika. Buyurun. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Benim ol aşkım. Sadece benim ol.
Ben zaten hep seninim. Biliyor musun? Uzak denizlerde bir deniz kızı yaşarmış. Yosunlardan giyinirmiş. Mercanlardan taç yaparmış saçlarına. İstiridyelerden topladığı incileri takarmış boynuna. O kadar güzelmiş ki. Güzelliğinin kendi bile farkında değilmiş. O deniz kızı suyun üstünü çok merak edermiş ama çok da korkarmış.
Neden korkarmış?
Her şeyden. Ama bir gün bir ses gelmiş kulağına. Yardım isteyen bir çığlık denizin en derinlerine ulaşmış. Sessiz bir ağıt duymuş sanki.
Kulaklarını tıkayamamış aşkın sesini. Biliyor musun? İlk defa çıkmış o denizin dibindeki korunaklı dünyasından. Ulaşmış kıyıdaki yaralı adama.
Kimmiş bu yaralı adam?
Sen. Bu deniz kızını ben gönderdim sana Kuzey. İzin ver yaralarını sarsın.
Ah, çok zor. Biliyordum dayı. Elif de biliyordu. Elif de biliyordu.
Düğün arabasına koyacaktık bunu. Elif istemişti. Düğüne gidecekken mezara koyduk kızım. Her şey Kuzey'in yüzünden.
Abla. Abla. Abla nereye? Abla.
Ne oluyor?
Abla bekle abla.
Yıldız ne oluyor?
Abla.
Handan vermişti bu bebeği Elif'e. Elif bu bebeğe öyle bir baktı ki. O baktı, ben ağladım. Babasızlığına ağladım kızımın. Çaresizliğimize ağladım. Yoksulluğumuza ağladım. Elif öyle bir baktı ki bu bebeğe. Bunu ona alamadığım için ben de ağladım. Sonra Handan atmış bunu sokağa. Saçı dağılmış. Elbisesi yırtılmış. Bak, ayakkabıları yok, Elif yaptı bunu. Sonra Handan'ı geri verdi. Handan istememiş. Sonra söz günü bana dedi ki, anne, bu bebek büyüttü beni dedi. Ben bu bebeği görünce anladım dedi. İnsan sahip olmadan da seviyormuş dedi. Asıl sevgi bu dedi. Elbet insan sevdiğine kavuşuyor. Ama ben o gün anladım Yıldız. Benim kızım büyümüştü Yıldız. Ben büyüdüğü gün kaybettim dedi. <laughs> Elif. Dokunma bana. Elif'im.
Mürüvvet anne ne olur.
Dokunma dedim bana. Dokunma. Ya sen niye benim sözümü dinlemedin? Niye bırakmadın Elif'in elini? Ben sana dedim. Siz Elif'le olamazsınız dedim. Suat bir yanda, Handan bir yanda. Sizi rahat bırakmazlar dedim. Biz sana inandık Kuzey. Kızım sana inandı. Bak, bak Elif'ime. Hani koruyacaktın kızımı ha? Hani koruyacaktın? Bana söz verdin Kuzey. Elif'i koruyacağım dedim, bana söz verdin. Ya bize dokunma dedim. İlişme bize dedim. Bizim küçücük bir dünyamız vardı. Biz üç kadın bu koca dünyada bir başımızaydık. Sonra sen geldin, elimizi tuttun. Sahipsizliğimize sahip çıktın.
Biz sana güvendik Kuzey. Kızım sana güvendi, sana inandı. İşte bak, işte güvenimizin sonucu. Elif'in toprağın altında. Sen bana söz vermedin mi? Dedin ki ben onu sana sağ salim getireceğim dedin. Nerede Elif, nerede? Elif nerede? Elif!